2023-2024 sezonu parfüm camiasında artık Elixir sezonu oldu. Bu bir gerçek. Dior sağ olsun Sauvage Elixir'le birlikte hemen hemen her marka Boss, Boss Bottled Elixir, Jean Paul Gaultier, Le Male Elixir, Gucci Guilty Elixir. Daha bir sürü Elixir de yolda çıkacak. Bunu kör alış yaptım. Peki bu parfümü neden kör alış yaptım? Aslına baktığınızda bu retail price'ı 60 mililitrelik küçük şişe için ki başka boyutu yok, 180 dolar Gucci'nin sitesinde. Yani kör alış yapılmaması gereken bir parfüm. Sen neden yaptın? Kumar mı? Hayır, kumar değil. Fragrantica'da yorumlarda veya yabancı YouTuber'ların yorumlarında hep bu parfümü Parfums de Marly Pegasus'a, Amouage Reflection Man'e, Reflection 45'e, hatta ve hatta Bond Number 9 Lafayette Street'e benzetenleri gördüm ki Lafayette Street benim kokladığım en güzel koku bana göre parfümler arasında. Ve kör alış yapayım dedim. Benzerlikleri var mı? Tabi var. Özellikle ilk sıkışta bir Pegasus'luk alıyorsunuz. Yani evet, Pegasus'a geliyor ama Pegasus'tan en büyük farkı ne? O kadar metalik değil. Tabi başka farklılıkları da var. Örneğin Reflection gibi daha çiçeksi Pegasus'a oranla. Yani ikisi arasında bir şey olmuş diyebilirim ama kendine özgü bir kokusu da var. Beyaz çiçekleri seviyorsanız, yani çiçeksi erkek parfümlerini seviyorsanız bir deneyin. Kesin alın demiyorum ama bir deneyin. Şimdi başka ne söyleyebiliriz? Bu parfümde Elixir adını gördüğümüzde işte Sauvage Elixir'de, Le Male Elixir'de olduğu gibi ultra tatlı, ultra en soğuk kış günü için uygun bir parfüm olarak düşünüyor insan Elixir takısını görünce. Ama öyle değil. Hatta ilk sıkışta diyorsunuz ki bu bir ilkbahar kokusu. Ama dry down'da kurudukça daha sonbahar ve kışa uygun hale geliyor. Performansı 10 saatten fazla kalıcılığı. Yayılımını tam olarak test edemedim. Tam olarak test edemedim ama yayılımı da hiç fena değil. Zaten parfüm konsantrasyonunda olması lazım. Aynen öyle. Performanstan yana bir sıkıntınız olmaz. Tabi mesela Le Male Elixir'den daha düşüktür performansı. Çünkü Le Male Elixir ultra tatlı bir parfüm. O kadar güçlü olacağını sanmıyorum ama bu koku profili için bulabileceğiniz en güçlü parfümlerden biridir. Ki Pegasus'la yarışır.
Peki bunu nerelerde sıkarsınız? Ya aslına bakarsanız bu bence imza kokusu yapılabilecek bir parfüm. Eğer ki çiçeksi erkek parfümlerini seviyorsanız, tatlı parfüm sevmiyorsanız, ultra baharatlı Spice Bomb gibi, Spice Bomb Eau de Toilette veya Men in Black gibi parfümleri çok hoşlanmıyorsanız arada denemeniz gereken, kullanmanız gereken parfüm Gucci Guilty Elixir. İmza parfümü yapılır ama tabii ki yani yazın sıcağında kullanmanızı da önermem. İlkbahar, sonbahar ve kış aylarında kullanıma çok uygun. Alacaksanız hemen acele etmeyin. Daha zaten Türkiye'ye gelmedi. Yani muhtemelen de ilk ben aldım. İlk incelemeye geçtim. İlk belki de ben koklamışımdır Türkiye'de. Şu an çok pahalı. Muhtemelen Sephora'ya fahiş bir fiyattan gelir. Biraz beklemekte fayda var. Yani çünkü niş parası istiyorlar parfüm için. Ama kalite bakımından bakarsanız ve koku bakımından bakarsanız doğru bir niş parfüm ayarında olmuş kesinlikle. Ben çok sevdiğim için bu tarz kokuları yine bunu da çok sevdim. Ve ben 10 üzerinden rahatlıkla 8'i düşünmeden veririm. Hani 8,5 olur mu diye düşünürüm. Ama gözümde tabii Pegasus 9, yani Pegasus'tan biraz daha kötü. Ama daha ulaşılabilir bir parfüm. Herkese denemesini öneririm. Gucci Guilty Elixir. Bildiğiniz Guilty serisindeki parfümlerle hiçbir bağlantısı yok. Yani alttan alttan bir Guilty serisinde herhangi bir parfüm gelsin, hani ona benzerdir diyorsanız yok. Benzerlik %0 belki de ya. Güzel parfüm ama ben çok beğendim. Sınıfı geçti. Belki de yeni çıkmış Elixir flankerlarında en beğendiğim, yani Sauvage Elixir'i de çok beğenmiştim ama bir numaralı Elixir'e ben Guilty Elixir koyarım. Siz de bir deneyin.